Evet arkadaşlar, kurabiyemiz pişti. Kıvamını göstermek istiyorum. Bu şekilde. Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çörek otlu tuzlu kurabiye tarifim var. 125 gram tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ, 3 yemek kaşığı çörek otu, 1 tatlı kaşığı tuz, 3 yemek kaşığı da şeker. Şeker size çok fazla gelmesin. Tam kıvamında oluyor. 2 adet yumurtam var. Yumurtanın sarısını ayırdım. Üzerine süreceğim. Evet. Şimdi unumuzu ekleyelim yavaş yavaş. Un miktarı değişebilir un kalitesine göre. Bir adet kabartma tozumuz var. Bu kurabiye tarifini aldıktan sonra başka bir kurabiyeye gerek duymayacaksınız. Gerçekten o kadar lezzetli oluyor ki. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde. Çok katı olmasın. Yoksa sert olur kurabiyelerimiz. Bu şekilde kalıpla şekil verebilirsiniz. İsterseniz yuvarlak da yapabilirsiniz, kalıbınız yoksa. Kurabiyelerimizin şeklini verdik. Şu an yumurta sarısını sürüyoruz.
Videomu buraya kadar izlediyseniz sizden ufak bir ricam var. Kanalıma abone olup ufak da olsa yorum yapar mısınız? Destek olmak için.